Bu ülkede Kürt sorununu tekrar dirilttiler. Gerçekten çok önemli mesafeler almıştı bu ülke. Ama şu anda bakıyoruz, o bin dokuz yüz doksanların, bu bin dokuz yüz doksanların bir, bir dinleyin, dinleyin arkadaşlar. Bir dinleyin, dinleyin. Arkadaşlar bir dinleyin. İsmini, arkadaşın ismini, ismini bilen var mı? Heh. İsmail. Ya İsmail, niye heyecanlanıyorsun? Gel ya.
Bundan bir sene önce ben normalde simitçiyim, başkanım bu. Bir araya girdim millet karakolu karşısında. İki yüz tane simidim üstünden vardı tablam da. Araya girdim, maske traktör beni sıkıştırdı. İki de geldi ayağımın üstünden geçti. Bir birçok evde kaldım. Mağdur kaldım, maddi manevi evimiz giderdi. Allah için bir yardımcı olsan Allah.
İşte İsmail'i dinledik. Kardeşimiz simitçi. Simit satmama izin vermiyorlar diyorlar. Tablamı deviriyorlar diyorlar. Simitlerimi çiğniyorlar diyorlar. İşte derdini geliyor burada dillendirmek zorunda kalıyor. Başka yerde derdini dinleyen, çözüm üreten kimse bilemiyor ki gelmiş bizim kongremizi bulmuş, bizlere derdini anlatmaya çalışıyor. Gerçekten memleketimizin durumu çok kötü. Her yerde, her ilde, her ilçede benzer tablolarla karşı karşıya kalıyoruz. Gerçekten kahroluyoruz. Gördüğümüz her tablo bizi çok çok üzüyor.
Başım gözüm üstüne.
Baba anne sağ mı?
Sağ ol, ben, benim babam çalışmıyor, ben eve bakıyorum yani.